Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E T S iki'deyiz. İlk defa Promods'a girdim. Kirkenes'e gitmeye çalışacağız. Bakalım gidebileceğiz mi? Manımız var. <laughs> Önünde de yorgunum yazıyor. Biraz hastayım da. <laughs> İçine bindik. Şöyle evin önünden çıkış yapacağız. Şöyle marşımızı verdik. Işıklarımızı da açalım. Şöyle ufaktan yola çıkalım. Araba orijinal dört yüz seksen beygir. Arkamızda da on sekiz ton sanırım büyük var. Şimdi bakacağım, yola bir çıkayım. O yüzden biraz zorlanacağız diye düşünüyorum. Şuradan bakalım. on yedi ton buğday varmış. Hafriyat dorsemizle madene ineceğiz. <coughs> Fazla hızlı girdik viraja. İlk defa madene inmeye çalışacağım. İnşallah inebiliriz. Şöyle bir map'i de kontrol edelim. Yanlış yere gitmeyelim. Bakayım, doğru yere işaretlemişim. Bakalım, inşallah madene bir sıkıntısız ineriz. <coughs> Şu adam yolu verelim de yoluna girsin. Işıklara bak. <coughs> Sunucuda fazla kişi yoktu. dört yüz altmış kişi falan vardı ben girdiğimde. Biraz artmış olabilir tabi. Bir sıkıntı çekeceğimizi sanmıyorum ama görelim bakalım ne olacak. <coughs> Biraz hastayım. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Ses tonumdan da anlaşılacağı üzere. Öksürmelerim falan olursa arada kusura bakmayın. <laughs> Biraz fazla açıktan almış olabiliriz.
İçime ata ata kadehimi vuruyorum masal.
Buradan sağdan madene giriş yapacağız. Maden yoluna giriş yapacağız aslında. Çünkü buradan sonra dar, çileli bir yol bizi bekliyor. <coughs> Şöyle bakalım, yolumuz boş. Bu yollara pek alışkın değilim. İnşallah birilerine zarar vermeden, yolu, trafiği bozmadan gidebiliriz. <coughs> Daha madenin girişinde trafik var ya. Kötü oldu. İnşallah sadece burasıdır. Bana bir yol ver kanka, beni durdurma. Şurada az kenara çekilelim de. Stop edecek lan araba, az ilerle. Şurada. Ben ileriye bakayım. Var mı bir sıkıntı? Burada araba mı yüklenmemiş? Yok. Tam bir sıkıntı yok. <coughs> Direksiyon gezmeye çalışıyor. Ayar o kadar yüksek olmamasına rağmen bence gerçekçi bir tepkime var ya. Ben, benim kamera var. <coughs> Burada fazla açıktan almaya gerek yok aslında ama ben yine açıktan alayım. Lan takacağım lan, hop. Allah belamı vermesin ya. Çok geç kaldım çevirmeye. Araba çok hızlı mı bilmiyorum. Çok geç çeviriyorum. <coughs> Alışamadım tam. Bir de hastayım. Yavaş yavaş gidesim var. <coughs> Araba mı kayıyor bilmiyorum. Sağa dönüşlerde genelde çok kaçırıyorum arabayı. Şöyle ufak bir köprüden de geçelim. Tünelde bek bekleyen var mı karşı tarafta? Var. Bir yol verelim. Var mı bekleyen? Göremiyorum ki, şu çok küçük. Bekleyen yokmuş ki. <coughs> Gidiyoruz gidiyoruz, bekle. Ama herkes ekmeğinde olduğu için buralara alışkın kişiler zaten hepten buraların kralı gibi her gün gelip gittikleri için alışmışlar. Beklemeye tenezzülleri yok.
Şöyle dik rampalarda kalkışta sıkıntı çekeriz büyük ihtimalle ya. Araba güçsüz olduğu için. Yani kalkarız büyük ihtimalle de. Karşıda gelen var mı? Yok. Hemen geçelim biz de peşlerine. Bas babuş bas. Adam madenden yat çıkarmış lan. Gemi çıkarmış gemi. Dayı sen nereye getiriyorsun o gemileri? Bayağı da iki tane bir de peş peşe. Arkamızda da bir tane getiren var herhalde madene. Aşağıda deniz falan yok diye biliyorum ama siz bilirsiniz. Aşağıda şirket var, sadece bir çalışma var sanırım. Hani gemilerle gitmenizin bir mantığı yok gibi.
Sana göre benden adam olmaz ya.
Burada iki arkadaş bakışıyor. Daflı arkadaş. Sakin ol dayı, bekle. Yol boş. Şunu bekliyoruz aslında. Lan. Gördüğünüz gibi çok zor kalkıyor tır. Sağda gelen yok değil mi? Keşke gitmeseydik ama olsun, yapacak bir şey yok. <coughs> Biz zaten biz zaten hafriyatız, her yere sığarız. Bir karşıdan geliyor. Hop. Gel gel. Gel gel, geçersin gel. Gel korkma gel. Dur lan hafriyat. Dorseme sürtme şimdi. Şu rampada durmasak iyiydi ya. <coughs> Büyük ihtimal kalkmaz bu arada. Tamam tamam durmadık. Şöyle biraz yavaşlayayım ben de, mesafe olsun. Dursalar da kalkacak. Tamam tamam çıkıyoruz ya, sıkıntı yok. Şurada da sandviçim var görüyorsunuz. Yanında da kahvem vardı. Kahve bitti, sandviçi de bıraktım. İçeride yeriz. Şimdi madende yeriz ya. Karşıdan ara- araba varmış. Yo. Şu telefondan hiçbir şey göremiyorum ben ya. Baya küçük. Şunu açsam mı acaba? Böyle daha iyi. <coughs> Ama böyle de gerçekçiliği bozuluyor, boşver. Görmesek daha iyi. Önde helikopter var. Adam koskoca helikopteri götürüyor. Biz şurada ne götürüyorduk lan? Buğday mıydı? Bir bakalım hemen yine. Buğdayı götüremiyoruz. Lan tır yatacak gibi yapıyor. Şöyle virajı açalım. Virajın ortasında kalmayalım. Aha da kaldık, dur. El freniyle kalkalım. Kalktık. İyi kalktık ya. <coughs> Ben gücü yetmez kalır diye düşünüyordum ama rampadan dolayı biraz geri kaçırınca, geri kaçırmaması için fazla debriyaj bırakıyorum. Bu sefer de istop ediyor gücü yetmediği için. Öndeki ayı yapıştırıyor gidiyor anasını bir anda. Biz mal gibi kalıyoruz. Arkamızdaki de gelemiyor bizimle. Yine mi trafik yavaşladı? Şuradan aşağı bakalım, manzara var mı lan? Dur. Şu araba hafif gitmeye çalışırken aşağıda yirmak mı var? Nehir var. Dere mi nehir mi? Aa, neyse işte. Bir şey var, bir su var yani. Karşıda bekleyen var mı? Var mı? Yok. Yapıştır. Lan oğlum yine alamıyordum lan virajı. <coughs> Sağ virajları bugün alamıyoruz. İyi yine. Fazla trafik yok ya. Akıcı yani. Biraz insan var ama akıcı.
Nasıl anlatayım?
Ne oldu? İki arkadaş karşı karşıya mı kaldı? Hemen bakalım. Bize meraklı sürücüler gibi hemen inelim bakalım. Bakalım. Bir sıkıntı yok. Karşı karşıya gelmişler. Açmışlar yolu adamlar. Dur. Şuradan da şöyle fotoğraflık bir şey çıkar mı? Tamam, bence böyle güzel. Nasıl man nasıl duruyor ama şuradan selektör yapalım. Uf. Vahşetül dehşet. Lan biriniz de adama yol versenize. Adam mal gibi kaldı köşede. Ben yol vereceğim, geçsin.
Nerede? Biz tek başımıza bekliyoruz. Geliyor mu arkadaş? Lan o adam nerede? Ha, gelmiş. İnsan bir teşekkür eder be. Ayıp. Bir saattir seni bekliyorum ben burada. <coughs> Arkaya aslında şöyle bir yazım yapıştırsak. <laughs> Acemiyim, kusura bakmayın. Allah, yine çayır çimen gittik.
Peki o zaman beni neden karanlıkta bıraktın yüreğim?
Sevmek hayatımın yarısı. Bana dediler yarısın dostlarım. Kanamaz gönlüm.
Hop. Oğlum niye o kadar ortalıyorsunuz lan yolu? Az şöyle iki lastiğim sığsın en azından. Hop, burada trafik sıkıştı. Ben böyle ufak bir kasma giriyor ya. Pembe şortlu sen ne yapıyorsun? Gel gel arkama gir. Biraz kaydırdım. Tamam, yol açıldı zaten. <coughs> Attım boşa. Sonra öbür dünyaya. Boşta rampa inilir mi? Hem de tırla. Arabayı durduramıyorum zaten. Hadi kardeş. Karşıda biri var mı acaba? Az kenara yanaşayım ben de karşıdan gelen engel olmayayım. Ya bak ben ne güzel yanaşmışım. Biraz daha yanaşsam aşağı düşeceğim. Bak adam buradan çok rahat geçer yani. Çimenin mene girmesine bile gerek yok. İleride ortalık kızıştı.
Lan neye kızıştı ortalık? Şu arkadaşa kızdılar. Şu imdatı çekeyim ben. Bas gel dayı, bas gel. Kalma rampada sen e, lokomotifle. Lan lan adam gelecek. Tutun lan adamı. Gel dayı oğlum. Biz ne yapıyoruz, bekliyoruz. Bas gel dayı, bas gel. Kurtarır, bas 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 bas. Aha da kalıyor adam lan. Hadi oğlum. Bas bas bas. Actros. Bizim aramızda çok tatlı ama. Şöyle. Çok güzel lan.
Tamam siz de bize yol verin artık, yeter yani. Tamam dayı, iki kişi. Ne yapıyorsunuz orası ya? Tamam ben şu beyaz yol verecek bak hissettim. Lan tuşları da bulamıyorum orası. Beyaz yol verecek şimdi dedik ama ayıp ya. Bak kaç kişi bekliyor orada. Sıra oldu sıra hadi. Bak adamlar sinirlendi, inecek hepiniz dövecek ha, yol verin. Bak bak götüne kadar giriyorlar ki yol, yol al alamayalım diye. Otomobil az ilerlese. Canım yürü yürü. Bak şu aradan yürü. Millet sıkıştır. Bak bir dakika geliyor mu? Bak hıyara bak buraya takıldı bak. Takılmamış ama takılacak. Takılmadı lan. Üstünden geç lan. Kaptır gel kaptır gel. Adam daha tepe dorseyi döndürüyor ya. Eyvallah ciğerim. Hadi bizde sıra.
Hadi canım hadi. Hemen yapıştıralım biz de. Sıramızı kaptırmayalım. Of, kötü vurduk bir yere. Nereye vurduk? Önü vurduk herhalde ya. Ya da altı vurduk. <coughs> Altını vurma ihtimali düşük ama ya. Gel dayı gel. Biraz yapıştıralım bakalım. Lan oğlum dönmüyor. Anladım. Lan oğlum biraz yapıştıralım dedim. İki dakikada kaza yaptık. Neredeyiz? Lan yirmi mi gittik? Ulan neredeyim ben? Az yükseleyim bakayım. Buradayım. Ananı. Taşın içine girmişiz ya. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Evet arkadaşlar, sanırım video buraya kadardı. Otomatik kaydı yüklerken bir sıkıntı oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni Discord sunucumuz açıldı. Hepinizi yeni Discord sunucuma bekliyorum. Aşağıdaki linklerden Discord adresime ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.